Şimdi Levent Bey var telefon attığımızda.
Demek ki yapılıyormuş yani.
Biraz önce söylemiştik ki transfer piyasasında neler oluyor diye adamspor nokta com genel yayın yönetmeni Levent Ümit Erol.
Evet.
Alo.
Alo.
İyi akşamlar Levent Bey.
İyi akşamlar Murat abi, nasılsın?
Teşekkür ediyoruz. Ee,
Herkese sevgiler, selamlar. Volkan abi de çok yakışıklı.
Çok çok selamlar.
Osman abi ondan yakışıklı.
<laughs>
Selçuk hocam için aynı şeyleri söylemiyorum. O çünkü <laughs> politik konuşmak istemiyorum. Ona bırakıyorum politikayı.
Teşekkür ederim, sağ ol.
evet. Ee, tabii şimdi özellikle Erkan Zengin olayı var. Ozan Tufan olayı var. Bunlar çok konuşuluyor. Ee, Erkan Zengin konusunda Eskişehirspor alacaklarını yanılmıyorsam verdi ve bonservisi Eskişehirspor takımında.
Evet.
Dolayısıyla kulüple görüşülmesi gerekiliyor ve e, Eskişehirspor'la Fenerbahçe takımı da görüşmüşler.
Hı hı.
Ama e, Eskişehirspor'un sanki daha çok Trabzonspor'a söz verdiği yönünde ve bu yüzden işi biraz geciktirdiği konusunda beklentiler olsa da Erkan büyük bir ihtimalle ligin ikinci yarısında herhalde Fenerbahçe forması giyecek.
Hı hı. Kesinlikle.
Bize gelen duyumlar bunlar. Ozan Tufan'ın yine Fenerbahçe'ye gideceği konuşuluyor. Ee,
Ben toparlayayım istersen Murat abi.
Akhisarsporlu oyuncu Akhisarsporlu oyuncu Uğur Demirok'un Galatasaray'a gideceği konuşuluyor.
Ben görüşlerimi söyleyeyim.
Ee, sen neler söyleyeceksin transferlerle ilgili?
Evet.
Heyecanla bekliyoruz.
Abi şimdi bu söylediğiniz üç tane isim de Adamspor'un, bizim sitemizin özel haberi. Erkan Zengin Trabzonspor gelişmelerini daha önceden yazmıştık. Fenerbahçe camiası üç gün önce devreye girdi. Çünkü bu daha önceden masaya yatırıldı geçen hafta. E, yönetimden onay çıkmamıştı. Fakat herhalde Sayın Başkan Aziz Yıldırım ve yönetim kurulundaki diğer büyüklerimiz herhalde biraz sinirlendi, devreye girdiler. Erkan'ın da e, biz e, gelişmeleri hepsini biliyorsunuz abi, takip ettiniz zaten. An an söyledik, açıkladık. Ben Erkan'ın şahsen e, çok da iddia ediyorum. E, eğer ki Erkan bu sezon Fenerbahçe forması giymezse, yani Türkiye'de Fenerbahçe haricinde başka bir takım forması giyerse, e, ben zaten iddialaştım bazı arkadaşlarımıza, siteyi kapatmaya kadar götüreceğim. Bunun Fenerbahçelilikle falan alakası yok. Bunu çok çok iyi bildiğim bir konu. Ama büyüklerime saygımdan ötürü açıklayamayacağım, belgeleyemeyeceğim önemli şeyler var. Onları da zamanı geldiği zaman zaten bütün herkes, bütün Türkiye öğrenmiş olacak. Burada Erkan
Yani Erkan Zengin Fenerbahçe'de eğer Fenerbahçe'de oynamazsa Eskişehirspor'da oynamaz ve futbolu e, hayatını bitiririm diyorsun. Bu sene oynamaz mı diyorsun yani?
ne Eskişehir'de oynar abicim Erkan Zengin, ne Trabzonspor forması giyer. Kulüpler anlaşmış olsa da Erkan Zengin gerekirse İsveç'e gider, futbolu bırakır, oynamaz. Bu kadar net bir tavrı var Erkan Zengin'in. Bu konuda çok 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 önemli iddiada bulunuyorum. Bunu da zaten yazmıştık. Sizlerle paylaşıyorum ilk kez de bir televizyon kanalında.
Evet. Diğer isimler?
Ozan Tufan konusuna gelirsek abicim, e, Ozan Tufan konusunda da şöyle bir şey var. Fenerbahçe altı milyon euroya kadar, denilen beş değil altıya kadar çıktı Bursaspor'a. Bursaspor on milyon euro istiyor. Fenerbahçe'de bu görüşmeyi daha tam anlamı resmiyet daha da ilerletmeden tamamen bitirdi. Ozan Tufan asla Fenerbahçe'nin gündeminde değil.
Evet, Ozan Tufan.
Uğur Demirok Galatasaray konusuna gelince Uğur Demirok yüzde doksan büyük olasılıkla Hamza Hoca'nın da çok istediği bir oyuncu. E, milli oyuncu, genç oyuncu. yüzde doksan e, ligin ikinci yarısından itibaren Galatasaray forması giyecek. Bunu da eklemek isterim.
Evet.
Peki sana inanıyoruz Levent ama e, maç sonrasında Hamza Hamzaoğlu da bu sene transfer yok dedi.
Yani hocam her şey olabilir. Siz de biliyorsunuz Osman abi. Yani yok denildiği zaman da hep oluyor. Sen bunları yıllarca yaşadın.
Ha, bunlar ters manyel.
E tabi yani şimdi çünkü Osman abi yani bir açıkladığın zaman hemen başka kulüpler de giriyor. Oyuncunun fiyatı zaten kulüplerin hepsi ekonomik olarak zor durumda. O bakımdan e, yani bu transfer bence bitti.
Evet. Peki Hamburg, Hamburglu Tolgay Arslan yine e, Fenerbahçe ile ilgili adı geçiyor.
Hayırlısı olsun o zaman bittiyse.
Kesinlikle öyle bir şey söz konusu değil. Fenerbahçe'nin asıl hedefindeki isim dün gece de Adamspor'da geç saatte özel haberini yaptım. Serdar Aziz. Fenerbahçe Serdar Aziz'i mutlak ve mutlak kadrosuna katmak istiyor. Bununla ilgili görüşmeler yapacak ve daha da ilerletecek diye umuyorum.
Peki var mı başka verebileceğim bomba bir isim?
Başka bir tane daha bir tane daha söyleyeyim abi. Eskişehirspor'a Ersun Yanal hocanın Eskişehirspor'dan öğrencisi olan Aytaç ligin ikinci yarısından itibaren Trabzonspor forması.
Evet. Aytaç Trabzonspor'da diyebiliriz diyorsun.
Aynen kesinlikle diyebiliriz. Bunun da sonuçlarını zaten göreceğiz. Ama Erkan Zengin konusunda net olarak iddia ediyorum. Erkan Zengin ya Türkiye'de ya Fenerbahçe'de oynayacak ya da hiçbir yerde oynamayacak. Bu Mehmet Topuz olayına benzetiliyor transfer olayı.
Evet, peki.
Belki öyle gözüküyor ama e, şunu söylemek istiyorum. Allah bütün takımlara sadece Fenerbahçe'ye değil Erkan Zengin karakterinde, kişiliğinde futbolcular nasip etsin. Ben çünkü Erkan'ı çok iyi tanıyan bir abisi olarak bunu söylüyorum.
Peki Levent, bir Levent bir adım öteye gidelim. Eğer e, dört ay beş ay oynamayacak, bu sezonu bitirecek. Ondan sonra Fenerbahçe mi tekellüf ediyor? Sen git İsveç'te yaşa, seneye gel bendesin mi diyor?
Hayır hayır. Zaten Osman abi bu konu net olarak hukuki yollardan da çözülecek. Burada Erkan Zengin'in sonuna kadar haklı olduğu da ortaya çıkacak ve gerek yani lisansı çıkacak Fenerbahçe'den Erkan Zengin'in lisansı çıkacak diye iddiada bulunuyorum.
Evet. Peki Erkan Zengin'in Fenerbahçeli olmasından dolayı mı bu kadar ısrarı var? Yoksa şartlardan dolayı mı?
Abi şöyle söyleyeceğim halk dilinde adam sporca söyleyeceğim. Ben orada hiç yabancımız yok.
Duygusal sebepler.
Erkan Zengin'in tamamen adam oğlu adam olmasından kaynaklanan bir durum.
Yani Fenerbahçeli ile falan değil.
Sözünde.
Söz vermiş ve sözünün arkasında durmasından dolayı diyorsun.
Hayır, Fenerbahçeli tabii. Erkan Zengin'in gönül rengi de Fenerbahçe. Ama e, verdiği söz o yüzden çok önemli. Ben şimdi burada isimleri zikretmek istemiyorum. Kimseye zarar vermemek adına. Yakında zaten Onu ilk sizden paylaşacağım abi. Bazı şeyleri ilk sizden paylaşacağım.
Tamam.
Peki, teşekkürler.
Yine teşekkür ediyoruz. Senin kulağın delik transferlerde de hep herkesten önce bu olayları
Neresi?
Bu arada bir şey söyleyeyim, bir şey söyleyeyim.
söylüyorsun.
Almanya yolcusu da kalmasın o stüdyoda. Onu da söyleyeyim. <laughs> Ee, yirmi Şubat'ta hep beraber Almanya'dayız. Büyük bir organizasyonda. Oradaki değerli abilerimle, sizlerle beraber olmaktan da onur, şeref duyuyorum. Çok sağ olun, var olun.
Sağ ol canım. Sağ ol. Teşekkürler.
Bizler de bizleri böyle bir ödüle layık gördüğünüz için teşekkür ediyoruz. İnşallah bir aksilik olmazsa yirmi Şubat'ta orada olup ödül almaya hep beraber gideceğiz. Selçuk Hocam da e, geliyor zaten büyük bir ihtimalle ödül törenine.
Evet, evet. Bir aksilik olmazsa ben de gelirim.
Tamam.
Sporvizyon ekibi olarak orada olacağız.
Volkan abim, Volkan abimin de ellerinden öpüyorum. Onu çok seviyorum. Saygılarımı iletiyorum.
Sağ ol. Sağ ol.
Osman abime aynı şekilde, Selçuk hocama.
Sağ ol canım.